Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır video çekmediğimiz uygulamadan yepyeni bir oyunla video çekeceğiz arkadaşlar. Sizden fazla vaktini almadan hemen videomuza geçelim. Evet, girer girmez böyle bir ferah bir alan var ve yanında bizim karakterimize benzeyen iki karakter daha bu yaratığı ateş ediyor. Bunu öldürmeye çalışıyoruz herhalde. Evet. Bu arada kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi kurşun. Heh. Şurada bizim karakter gitti. Çabuk geri git, çabuk çabuk çabuk. Buradaki ışıktan dolayı böyle böyle ışık uyumsuzluğu ortaya çıkıyor. Kusura bakmayın. Evet. Neyse, biz de illaki kankalar yer çıkarlar. Biz de bu arada etrafı inceleyelim. Böyle saf bembeyaz bir duvar, dev gibi bir kapı var. Biz şu odaya bakacağız. Şu odada ne var? O odada ne var ne yok belli mi? Evet. Şu odanın kapısını açalım. Açtık. Ha. Kolay ve zor. Herhalde atış alanı gibi bir yer yapılmış burada. Evet. Kolaymış. Ama bir diğer alanlarda bakalım. Fazla bir alanımız yok ama olsun. Buradan da güzel ateş edilir de tam görünmez. Merdivenden atlamak. Merdivenden atlıyoruz direktmen. Merdiven hoca bile gitmedik daha. <laughs> Evet. Evet, şurada nerede? Bir de arkasını dönmüş o karakter. Evet. Bu da hiç bitmiyor. Sürekli yaratık çıkıyor duruyor, çıkıyor duruyor. Evet. Dur. Neyse arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin abone olacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.